Evet.
<laughs> Herkese merhaba.
Merhaba.
Kanada'ya geldiğimizde Ottawa'ya oğlumuzu devlet okuluna yazdırdık. Ve 2 haftada bir buz pateni dersleri oluyor. Öğretmenleriyle beraber okulun yakınlarında bir ice hockey sahası var. Oraya gelip buz pateni dersleri yapıyorlar. Velilerden, başka velilerden gönüllüler de var. Onlara yardımcı oluyorlar.
Biz buz pateni yapmayı bilmediğimiz için biz yardımcı olamıyoruz. Biz şu anda izliyoruz. Ve çocukların buraya gelmesine yardımcı olduk diyelim. Evet, şimdi gelin biraz sahayı gösterelim size.
Evet, burası normalde buz hokeyi sahası. Buz hokeyi maçları yapılıyor. Ama boş olduğu zamanlarda da okullardan çocuklar gelip alıştırma yapıyorlar. 2 haftada bir dersleri var. Öğretmenleri ve gönüllü velilerle beraber gelip burada 45 dakika, yaklaşık 1 saat boyunca buz pateni yapıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi bu şu an karşıdaki beyaz kasklı olan kişi öğretmenimiz. İki tane de veli var. Buz pateni yapmayı bilen, onlar da sahaya girip çocuklara yardımcı oluyorlar. Evet, Çınar Bey de bu. Arada deneme destek tahtasını bırakıyor. Arada tutuyor. Çok çok şu an paten yapıyor denemez ama.
Şu an evet. <laughs> Çünkü daha ikinci deneyimi, ilk defa, yani bu ikinci İzmir.
<laughs> Evet, çocuklar düşe kalka.
Evet, daha önce Türkiye'de hiç böyle bir deneyimi olmamıştı. Bu ikinci haftası daha. Bence iyi gidiyor.
Gelin tribünleri de gösterelim. Şu anda boş tribünlere oynuyor çocuklarımız. Evet, güzel bir şey. Öğretmeninden biraz bahsedelim İpek bir yandan. Öğretmenin işte gün normal hafta içinde derslerde neler yaptığı, nasıl dersler oldu.
Haftanın 5 günü her sabah matematik dersleri var. Aynı zamanda haftanın 5 günü hem İngilizce hem Fransızca dersleri var. Oğlumuz İngilizce yoğun ama Fransızca da ders veren bir okula gidiyor. O yüzden haftanın 5 günü matematik, İngilizce ve Fransızca dersleri var. Onun dışında jimnastik dersleri var, kütüphane dersleri var, kütüphane saatleri var. Dediğimiz gibi 2 haftada bir ice skating dersleri var.
Bu şekilde programı science, evet, science dersleri de var.
Öğretmeni gitar mı çalıyordu?
Onu unuttum. Öğretmeni derste notaları öğretmek için onlara gitar çalıp şarkı söylüyor. Aralarda kitap okuyor, hikayeler anlatıyor. Beraber daire zamanı yapıp kitap okuyup hikaye anlatıp kitap okuyorlarmış birlikte.
O zaman Türkiye'den yeni gelen bir aile olarak Türkiye'deki eğitim sistemiyle buradaki eğitim sistemini böyle kısaca nasıl kıyaslayabilirsin? İlkokul birinci sınıf için.
Evet, biz ilkokul birinci sınıfı için kıyaslayabiliriz şu an. Matematik olarak biraz yoğun gidiyorlar ama yoğun derken bizdeki kadar sürekli ödev, alıştırma, yazma gibi değil. Konuları daha yoğun olarak, hızlı olarak verip daha sonra sanırım genel alıştırmalar yapacaklar. Şu an gözlemlediğimiz o. Yani dil konusuna çok önem veriyorlar. İngilizce, Fransızca her gün dersleri var. Matematik dersleri var. Şu an normalde birinci sınıfta sanırım daha devirli toplamalar bu dönemde yapılmıyor diye biliyorum ama şu an mesela burada başladı çocuklar onu yapmaya.
Evet, yani şey diyebilir miyiz? Bir işlemi öğrenip, bir tür işlemi mesela tek basamaklı toplamayı öğrenip ondan sayfalarca yapmak yerine konuları daha çabuk görüp karışık mesela şu andan bölme ya da işte
Evet. Görüp evet. Bölme yapmaya başladılar.
serilerle ilgili sayı serileri ile ilgili işlemler yapıyorlar veya bir anket nasıl yapılır onu görüyorlar.
Evet, sayısı. Hı hı. Yani mantığını öğretmeye çalışıyorlar daha çok ezbere dayalı değil. Mesela bölme diyoruz ama böyle rakamları verip alt alta yazıp çizgiyi çekip bunu bunu buna bölersek kaç olur gibi değil. Soruları şöyle. Mesela dilimlik bir pizzamız var. Bunu 3 kişiye eşit bir şekilde paylaştırmak istersek her bir kişiye kaç dilim düşer gibi sorularla bu bölme işlemini veriyorlar.
Evet ve şu, bu doğru mu yanlış mı şu an tam tayin etmiyorum.
Bilmiyoruz tabii ki. Bilemiyoruz.
Yani o konuda bir yorum gibi değil. Sadece bir tip işlemi görüp ondan çok sayıda örnek yapmak yerine birçok farklı şeyi görüp onlardan yavaş yavaş alıştırma yapmak gibi bir sistem var. Yani eve bir ödev geliyor. Mesela 3 sayfalık.
Hı hı.
İçinde seriler de var. İşte bölme, toplama, büyük küçük
Hangisi büyük, hangisi küçük? Bu şekil nedir?
gibi. Evet.
Mesela bir piramit veriliyor. Bu şekilin yüzeyleri hangi şekillerden oluşur gibi sorular var. Yani mantığını oturtmaya dayalı biraz da sanırım bu tip bir sistemleri var. Şimdilik biz de bildiğimiz bu şekilde.
Onun dışında günlük yaşam olarak da bize buraya gelmeden önce de daha önce burayı deneyimleyen ya da buralarda yaşayan insanların hep söylediği, arkadaşlarımızın hep söylediği, işler çok yavaş ilerliyor.
Evet.
Gerçekten öyle. İşler çok yavaş ilerliyor. Burada herkes rahat. Hiç kimsenin acelesi yok. Kuyruk beklerken kimsenin acelesi yok.
Ama sana cevap da veriyorlar.
Tabii yok, o anlamda söylemedim tabii ki.
Yani mesela şu şekilde bir parantez açmak istiyorum. Bir yere bir mail attığınız zaman herhangi bir konuda kesinlikle dönüş oluyor.
Dönüş yapılıyor.
Yani o talebinizin sonuçlanması uzun sürebiliyor ama talebiniz kesinlikle dikkate alınıyor ya da öneriniz ya da şikayetiniz her neyse.
Evet. Sadece cevaplanması uzun sürüyor.
Yani iş.
Bir işlemin sonucu uzun sürüyor yani. Yoksa cevap vermeme anlamında kesinlikle o anlamda söylemedim.
Evet.
Bu şekilde günlük yaşamda şu an yani insanlar genelde rahat. Kimse kimsenin ne giydiğine, ne konuştuğuna, nasıl davrandığına kesinlikle bakmıyor.
Ne oldu? Kapıyı açıyoruz, tamam. Evet, durum bu şekilde. Hava durumuna gelecek olursak çok soğuk şu anda ama kuru bir soğuk var. Giyindiğiniz zaman bir şekilde alışılıyor. Yani Ankara'da, İzmir'de yaşadığımız soğuk da bize bu şekilde sıkıntı veriyordu, öyle söyleyeyim. Burada da o şekilde sıkıntı veriyor. Daha çok giyiniyoruz. Ama bir şekilde soğukla baş ediliyor. Yani o konuda bir hayatı etkileyecek seviyede bir etkisi yok soğuğun. Onu belirtmekte fayda var.
Evet.
Evet, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yollar sürekli temizleniyor zaten. Arabalar için hiçbir sıkıntı yok. Ulaşım çocukların sanırım 1 kilometre ve üzeri ya da 1 kilometre 600 metre üzerinde evinizle okulunuzun arası o şekildeyse school bus kullanmak zorundasınız. Okul bunu sağlıyor ücretsiz bir şekilde. Bizim evimiz yakın olduğu için biz şu an onu kullanmıyoruz. Zorunlu şekilde bunu sağlıyorlar. Yani ücretsiz ve zorunlu. O bakımdan çocukların,
Ya da sen çocuğu okula bırakacağına dair
evet, yani bir taahhüt ediyorsun.
taahhüt veriyorsun. Yani okul otobüsünü kullanmayacaksa sen bırakacaksın. Velisi olarak taahhüt veriyorsun.
Evet ama belli bir kilometre var.
Tabii kilometre.
Onu sağlayamıyorsan ev yok.
Belli bir kilometrenin altında zaten sen bırakmak zorundasın.
Evet, zaten sen aile olarak aynen arabaya da yürüyerek olduğu için evet yaklaşık 10 dakika 10-15 dakika arası yürüme mesafesi.
Ya da yürüyerek. Bizim evimiz okula ne kadar? 1 kilometre mi? Evet, soğuk havada bu. Normalde 7-8 dakikada rahat yürünecek bir mesafe.
Evet. O yüzden biz school bus kullanmıyoruz.
Evet, durum bu şey. Başka eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Şu an bir şey yok. Gene deneyimlerimizi paylaşırız.
Evet, this is the first video <laughs> from Ottawa, from
<laughs> Sandy Hill Arena, yeah.
Sandy Hill Area. <laughs> Oğlanın gittiği okulun adı neydi?
Viscount Alexander Public School.
Evet, Viscount Alexander herhalde Ottawa'da
Bilmiyoruz daha, meşhur biri olabilir çünkü parkları falan da var.
böyle sözü geçen bir abimiz.
<laughs> Evet.
Yani İzmir'de yaşayanlar bilir, Nevvar Salih İşgören her yerde ismi vardır. Bu Viscount Alexandra'da ya da onların tabiriyle Vicon Alexandra'da Ottawa'nın Nevvar Salih <laughs> İşgören'i diyebilir miyiz?
Çocuklar arada düşüyor ama üstü için burada bu snowsuit'lerle her gün çocuklar bunlarsız dışarı çıkamıyorlar.
Evet.
Bahçeye teneffüslerde de hep bunları giyiyorlar. Onları hem soğuktan hem de darbelerden koruyor. O yüzden burada olmazsa olmazı çocukların mutlaka snowsuit.
Ama onu da belirtelim. Mesela Snow Suits burada bir artık gereklilik gibi düşünüldüğü için devlet bunu çok çok cüzi bir miktara bütün çocuklara sağlıyor.
Evet.
Yani siz sadece katkı payı gibi çok küçük bir miktar ücret ödüyorsunuz.
Sağlayabiliyor. Evet. Ücret ödeyerek.
Yaklaşık 10 dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz ve çocuğunuza istediğiniz kar montundan alabiliyorsunuz.
Kar montu ve pantolonu.
Kar montu ve pantolonu.
Takım.
Yani olmazsa olmaz bunlar şu anda.
Evet, burada çocuklar için, hatta yetişkinler de bazen giyiyor aynı şekilde. Özellikle hokey oynayanlar, buz pateni yapanlar mutlaka ya da burada çok tabii ki iklim koşullarından dolayı buraların buz, kar, işte kayak yapanlar, kızak yapanlar devamlı bu tip üniforma gibi artık burada bunları giyiyorlar. Size kızak videosu da atacağız.
Evet. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Oğlumuzla. Şimdilik yok.
Evet, bir niyetimiz de bakalım hafta sonlarından bir tanesinde bir bu sokey'in maçına da gitmek.
Evet, gezi düzenlemek. Evet, gezi, çevreyi de gezmek.
<laughs> Evet, oralara gittiğimizde de evet.
Başka şehirlere. Evet.
Tamam, var mı ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik bu kadar.
Tamam. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.